Edirne'de kuru bamyanın satış kilogram fiyatı bin beş yüz lira oldu. Aktar Ayşe Neşe Açar yaptığı açıklamada kilosu bin beş yüz lira olan kuru bamyanın pahalı da olsa alan vatandaşların olduğunu söyledi.
Alan böyle bir ip alıyor. Bir akşam ya yüz liraya bir akşam yemeği yiyorsunuz. Öyle söyleyeyim.
Herkesin bütçesine göre kuru bamya aldığını ifade eden Açar, yılbaşından sonra kuru bamyanın satış fiyatına zam geldiğini kaydetti.
Müşterilerimize bir ip şeklinde verebiliyoruz biz bunu. Bu bir ipi tartıyorum. Ne kadar gelirse o kadar satıyoruz, veriyoruz. Dediğim gibi müşterilerimizin bütçesine uygun davranmaya çalışıyoruz. Herkesin almasını sağlıyoruz. Bunun kilosu bin beş yüz lira diye biz bunu bir kilo olarak vermiyoruz.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Kuru bamyanın kilosu bin beş yüz lira. Bu devirde bildiğiniz gibi alana da satana da zor, pahalı alınıyor. Pahalı da satmak zorunda kalıyoruz. Bir bağ şeklinde tartarak alan var. Kilosu bin beş yüz lira. Bir kilo alan var. Bütçesine göre yüz lira, iki yüz liralık alan var. Biz de tabii ne kadar isterlerse o kadar vermeye çalışıyoruz. Bunu dizmesi, kurutması bayağı bir epey zaman alıyor. Ee, zor bir ürün ama lezzetli. Ee, müşterilerimiz seviyor, severek alıyorlar. Yani pahalı da olsa yine de az çok mutfağımıza girmesini istiyoruz o ürünün biz. Ee, yemek istiyoruz, çocuklarımıza yedirmek istiyoruz. Bamya çorbası oluyor. Normal bildiğimiz salçalı, etli bamya yemeğimiz oluyor. En son yılbaşından sonra zamlar geldi. Yani yılbaşından önce biraz fiyatlar daha düşüktü. Ama yılbaşına yani mesela bin dört yüz ise bin beş yüz oldu.